Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf zeka oyunları dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'sini alt tarafta bulunan açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer sekizinci sınıf yazılıların linklerine de oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıda gizlenmiş İzmir ilimizin ilçeleri bulunmaktadır demiş. Bunları bulunuz diye bize bir soru sormuş. Şimdi burada Urla, Selçuk, Çeşme, Karaburun, Karşıyaka, Ödemiş, Tire diye giden illerimiz var. Arkadaş, ilçelerimiz var pardon. Buradaki ilçeleri tamamını bulmak bizim için biraz zaman alacak. Onun için ilk başta şu iki, dört, altı, yedi tanesini ilk satırı bulalım. İlk olarak Urla'dan başlayalım. Arkadaşlar bu noktalarda, yani buradaki çözümlerde dikkat edeceğiniz nokta Ç gibi, Ş gibi ya da yumuşak G gibi, mesela buradaki gibi harflere dikkat ederseniz daha kolay bulmanızı sağlayacaktır. Mesela Urla kelimesinde dikkat edeceğimiz nokta, yani bir özel bir harf yoktur içerisinde. Ç, Ş, yani az kullanılan özel bir harf yoktur. Onun için göz kararı şöyle bakacaksınız. Genelde U'lar üzerinden gidecek olursanız bakın ilk U'muz burada. Ur var, Urta var. Bu değil. Geçtik, yine U'lar üzerinden gidiyoruz. U var. Kenarına baktığımızda bu tarafta Ur var ama şöyle çapraza baktığımızda Urla kelimesini burada görebilirsiniz. Biraz çizimimiz kötü oldu ama Urla'yı mesela bulmuş olduk. Daha sonra Selçuk kelimesinde dikkat edeceğiniz arkadaşlar Ç üzerinden odaklanın. Bakın Ç'ye bakın. Şimdi gidiyoruz sırasıyla Ç'lere bakarak gidiyoruz. Burada herhangi bir Ç yok. Buradaki Ç'lerde yok. Şurada bir Ç var. Ç'ye bakarsak bak çuk kelimesi burada var. Sel kelimesi de burada var. Selçuk kelimesini de buradan bulmuş olduk. Geldik çeşme kelimesi. Çeşme kelimesinde de dikkat etmeniz gereken nokta Ş kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Ş'ye bakın, yanında çeşme, yani şu sondaki çeş kelimesi ya da şme kelimesine bakmanız lazım. Baktığınızda bir ifade yok. Buradan baktığınızda da başka Ş kelimesi nerede var? İnceliyorum. Şöyle alt tarafa doğru. Şurada bir Ş var. Ha, baktığımız zaman bakın çeşme. Çeşme kelimesini burada bulmuş olduk. Sonra Karaburun'a bakalım. Karaburun'da dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar, hani e, K harfine dikkat edebilirsiniz. Yani özel bir şey yok. U'lara dikkat edebilirsiniz. İki U yan yana olmasına aslında kara burun kelimesindeki buradaki U'lara dikkat edebilirsiniz. Şimdi e, buradaki soru üzerinde baktığımızda şurada bir karışıklık var. Karaburun. Aynen bak buradaki doğruymuş. İki tane U'nun en yakın olduğu yer zaten buraydı. Karaburun kelimesi de burada var. Karşıyaka kelimesinde dikkat edeceğimiz nokta Ş. Bakın Ş'ye odaklanın, çok kolay bir şekilde bulacaksınız. Şurada bir Ş var. Karşıyaka değil, Manaşa demiş, o değil. Başka Ş, kar var burada, orada değil. Ş. Şuradan bakalım. Karşıyaka olamayacağı için geçtik. Yukarıdaki şeylere bir bakalım. Ee, kar yok. Karşıyaka burada da yok. Gözden kaçan bir tane Ş'miz var herhalde. Şuradaki Ş olabilir mi? Kenarına baktığımız zaman ne olması lazım? R, I. I, R var mı kenarında? Yok. Bakın burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar şudur. Yani Ş'ye bakıyorsanız yanında R ve I kelimelerine dikkat edeceksiniz. Yani şuraya baktığımızda yanında R ve I kelimesi var mı? Yok. O zaman burayı geçtik. E şimdi başka Ş burada var. I, M, I ve R var mı? Yok. Bunu da geçtik. Bakalım bakalım. I ve R şurada var. Bak ha. Şu Ş'de var. Şu Ş'ye baktığımız zaman I ve R var. Buradan gelirsen yaka. Yaka kelimesi. Burada o zaman karşı yaka burada olacaktır. Karşı yaka kelimesini bulmuş olduk. Herhalde en uzun kelimemiz. En sonunda ödemiş kelimesine bakalım. Burada bitirelim arkadaşlar. Çok uzatmadan dört dakika oldu. Burada da yine Ş ya da Ö'ye burada bakmanızda aslında daha büyük bir avantaj vardır. Ö kelimesi de çok kullanılan bir kelime değildir. Ödemiş. Ha, tamam bak direkt Ö kelimesini bulduk. Ödemiş kelimesi de karşımızda duruyormuş. Geçtik arkadaşlar. Ona daha sonra zamanımız olursa döneriz. Sudoku. Sudoku'nda dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar, genelde biz diğer yazılılarımızda altılı sudoku kullanıyorduk. Ama burada normal gazetelerde de görebileceğiniz dokuzlu sudoku var. Dokuzlu sudoku ne demektir? birden dokuza kadar sayıların yatayda ve dikeyde çakışmadan yazılmasını sağlayacağız. Burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar, kalabalık yerlere odaklanmanızı tavsiye ederim. Mesela şimdi şurada beş tane harf şey var, sayı var. Burada da beş tane sayı. Bunlara bakabilirsiniz. Mesela burada ne yok? Bir sayısı yok. Bir sayısı buradan kapalı, buraya da bura olacak. Geçtik. iki sayısına baktık, yok. üç sayısı bura biraz zor olacak arkadaşlar. Aslında kenarları dolu olan yer şura. Şuradan başlamamızda daha büyük bir avantaj vardır.
Şimdi bir sayısına baktığımızda bu bir sayısı burada olduğu için buraya yazamayız. Bir sayısı burayı da kapattığı için buraya da yazamayız. Nereye yazacağız? Buraya. bir yazdık. iki var. üçe bakalım arkadaşlar. üç sayısını bura kapatıyor. Buralara yazabiliriz. dörde baktığımız zaman dört sayısı burayı kapattığı için dördü buraya yazdık. Ee, daha sonra da ne var? beş var. altı yazmamız gerekiyor. altı burayı kapattığı için altıyı buraya, üçü de buraya yazdık. Bir tarafı tamamladık. Daha sonra kenarlarına doğru kenarda kutucuklardan gidelim. Bir sayısı var. ikiye baktığımız zaman ikiyi bura kapatmış. Burada burayı kapatmış ama şu iki tarafa yazabiliriz. Bunu tam net bir şey söyleyemeyiz. üç sayısına baktığımız zaman herhangi bir kapatan bir tek şura var. Bu da olmaz. dört var zaten. beşe bakmaz, bas, bakarsak yukarıyı kapattı, altta bir şey yok. altıya bakarsak yine kapatan bir şey yok. yediye bakarsak yediyi bura kapatmış. Orada da açık var. Bunu da buradan da yine gidemeyeceğiz gibi görünüyor. sekiz dokuz zaten var. Şimdi şu tarafa bir bakalım arkadaşlar. Şu yol üzerinden gidebiliriz. Hani buradaki çizgi üzerinde de birden dokuza kadar sayı olacak. bir var. iki yok. ikiyi buradan bir yere yazmamız lazım ama karşısında bir şey yok. üç var. dört var. beş var. altı var. yedi ve sekiz yok. Şimdi yedi ve sekiz sayılarına bakacağız. yedi sayısını buraya yazamadığımız için buraya yazmamız gerekiyor. Bakın yedi sayısına dikkat ederseniz şuradan yediyi bura kapatıyor. Buradan da yediyi bura kapatıyor. yediyi buraya yazacağız aslında. Ya buna ya buna fark etmez. Oraya yazacağımız için yedi bura kapalı, burada kapalı olduğu için yedi sayımız buraya yazmamız gerekiyor. Şimdi daha sonra ne lazımdı bize? sekiz sayısı mı? sekiz sayısını bir yere yazamıyoruz. ikiyi de yazamıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım böyle sohbet havasında bunu çözeceğiz yani. üç sayısına bakalım. üç sayısı burayı kapatmış. üç sayısı burayı kapatmış. üç yukarıyı kapattığı için üç sayısını buraya yazmamız gerekiyor. Sırasıyla gideceğiz. Bakalım oradan da üç sayıları kapattığı için buradan yapabileceğimiz bir şey yok. Bu sudoklarında yani şimdi ben bunu çözeceğim ama biraz zaman alacak. Ondan dolayı geçelim arkadaşlar. Bunu diğer tarafta daha eğlenceli sorular var. Onları çözdükten sonra buna geliriz. Yaklaşık bu dersimiz herhalde bir otuz dakikayı bulacak gibi görünüyor. Şimdi resim üzerinde arkadaşlar iki resim arasındaki farklar. Genelde bu iki resim arasındaki farklarlı sorularda dikkat etmeniz gereken temel ifadelere bakın arkadaşlar. Mesela temel ifadeler nelerdir? Ağaçlar mı var? Ağaçlara bir bak. Kaç tane ağaç var yukarıda? bir, iki, üç. Aşağıda kaç tane? bir, iki, üç, dört tane ağaç var. O zaman şu ağaç farklardan biridir. Birinci farkı bulduk. İkinci farka baktığımız zaman arkadaşlar yine Temel ifadelerden örümceklere bir, iki, üç, dört, beş, altı baktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı var. Ama şurayı dikkat ederseniz şurada bir çiçek eksik, yani çiçeği fark olarak görebilirsiniz. Hemen çiçeğin yan tarafında şurada salyangoz üzerinde bir renk farkı var. Buradaki renkle buradaki renk tutmuyor. Daha sonra e, buradaki örümcekler, yani böcekler üzerinden, hayvanlar üzerinden gidecek olursak buradaki hayvan ile buradaki hayvan terstir. Bunu işaretleyebilirsiniz. Daha sonra bir altındaki hayvana baktığınızda iki hayvan arasında el farkı yok. Buradaki el orada farklıdır. Örümcek, bu neydi? Sinek de herhalde. Sineğe baktığınızda birinin gözü kırmızı, birinin gözü beyaz. Bunu işaretleyebilirsiniz. Gözde bir fark var. Ee, daha sonra salyangozda zaten bulmuştuk. Bundaki farka da baktığımız zaman e, elde bir sıkıntı yok. Ağızda bir sıkıntı var. Bakın bunun ağzı gülmüşken bunun ağzı şaşırmış şekilde ağzı işaretledik. Daha sonra arıya geldik. Arıda dil çıkarmış biri, biri dil çıkarmamış. Burada dilde sıkıntı var. Bir de kanatlarına baktığınız zaman kanatlarda biri açık biri değil. Yani toplam olarak saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fark bulduk. Diğer farklar da vardır arkadaşlar içerisinde. Ee, şöyle bir incelediğimiz zaman e, genel olarak baktığımızda ayaklara da bir, şurada bir sıkıntı var. Yine bir tane fark da burada bulduk. Yani genel hatlarıyla farkların tamamını bulmuş olduk gibi görünüyor. Bir tane daha fark olabilir belki içerisinde. Ama görünürde sanırsam bana on tane fark var dendi. Bir tane daha fark varsa da bunu da yorum kısmına, bu dakikaya kadar izleyenler varsa yorum kısmına yazabilir. Şöyle ben baktığımda bir fark göremedim. Geçtik arkadaşlar. Alt tarafta bulunan genelde İnstagram sayfalarında görebileceğiniz bir zeka oyunları sorusu. Burada dikkat edeceğiniz dört tane bardak yirmi sekiz ediyorsa yirmi sekizi dörde böldüğünüzde her bir bardak yedi T L yapacaktır değil mi? Mantık para üzerinden gidin. E bardak yedi liraysa on yediden yedi çıkarsan on, buradaki fincan kahvelerde beşer T L olacaktır. E buradaki fincan beş T L ise dokuz olabilmesi için buradaki sıcak çikolata dört olması lazım. E şimdi yerlerine yazarsan yedi, beş, dört, bu da neydi? yedi yazarsan zaten bu yedi ile bu yedi eksi artı olduğu için gitti. beş ile dördü topladığında dokuz. Bunu hiç uğraşmadan direkt fincanla sıcak çikolatanın dokuz olduğunda direkt yazabilirdiniz.
Geldik arkadaşlar, sudokuna devam edelim. Burada konuşa konuşa, sohbet ede ede eğer boş zamanınız varsa benim çözümümü izleyebilirsiniz. altı üzerinden şöyle bir gitmeyi düşündüm. Nereden gidebiliriz? Mesela altı burayı kapatmış, altı burayı da kapatmış. Burada bir altı yok. Oradan gidemeyiz o zaman. Ee, buradaki altı burayı kapatmış. Buradaki burayı. Ha bak şuradan bir altı buldum bak. altı burayı kapattıysa bu altı da burayı kapattıysa altıyı buraya yazabiliriz. Yine altı üzerinden gidebileceğimiz bir yol var mı? Yok. bir üzerinden tekrardan şöyle bir kontrol edeyim. bir burayı kapatmış, burayı kapatmış, gidemedik. bir burayı kapatmış, gidemedik. Şimdi bak burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar. Şurada tek bir açık yer kalmış. Burada tek bir açık yer kaldıysa şuradaki sayılardan biri olacak. E, üç var. altı da var. E, o zaman geriye ne kaldı? dokuz sayısı da burayı kapatacaktır. E, dokuz sayısı üzerinden gidecek olursak yine. <laughs> Ay, özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. E, dokuzun biri burayı kapatmış. Biri de burayı bak. Şuradan iniyorum. dokuzun biri burayı kapatmış. Biri de burayı kapatmış. Şu dokuz şurayı kapatmış. Bu dokuz da burayı kapattıysa geriye kalan dokuzu da buraya yazmış olduk. Böyle sırasıyla yavaş yavaş gide gide arkadaşlar çözümü bulacaksınız. E şimdi bak bir tane daha sayı buldum. Değişik bir taktikle. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuza kadar bütün sayılar olacak mı? Olacak değil mi? E şimdi bir sayısını buradan bir yere yazmamız lazım. E burada bir olduğu için buraya bir yazamayız. E burada bir olduğu için buraya da bir yazamayız. O zaman biri buraya yazmamız gerekiyor. Geriye iki ve üç sayıları mı kalıyor? Evet, iki ve üç kalıyor. E üç burada varsa buraya üç yazamayız. üç buraya, ikiyi de yukarıya yazdık. Orayı da tamamladık. Böyle genelde arkadaşlar açık olan yerler varsa şu şekilde mesela iki tane sayı kalmıştır ya da bir tane sayı, bunları tamamlamanızda fayda vardır. Mesela şurayı tamamlayalım. bir var, iki var, üç var, dört var, beş, altı var, yedi ve sekiz yok. Ha, sekizi bak buraya yazamıyormuşuz. Niye? Burada sekiz varsa sekizi buraya yazamıyorsak buraya yazdık. yediyi de buraya yazdık. Orayı da tamamladık. Daha sonra genel kutucuğa bakacak olursak bir, iki diye gideceğimiz için bir sayısını buraya yazamadığımız için buraya yazdık. iki var, üç var, dört sayısını yazacağız. dört sayısına yer yok. Bir de beş sayısını yazacağız. Bunları da buradan bulamadık. Ama devam edelim. Yine biz e, nereden gidelim? Şuradaki boşluğu bir inceleyelim arkadaşlar. bir var, iki yazacağız. ikiyi yazacağımız bir yer yok. üç var. dört yazacağız. dördü yazacağımız bir yer yok. <laughs> beş, altı, yedi yazacağız. Ha, bak yediyi bura kapatmış mı? Buraya yedi yazamayacağımız için yediyi buraya yazdık. Yine yedi üzerinden gidecek olursak bir yer bulabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. yedi burayı kapatmış, burayı kapatmış, yine yok.
Devam edelim bakalım, bir çözüm yolu bulacağız. Şuraya tekrardan bir bakalım. bir var, iki yoktu burada. Bir de neyi yoktu? iki, yedi, iki, sekiz yoktu değil mi? Şura iki ve sekiz sayıları. iki ve sekiz sayılarından herhangi biri yine orada yok. Vay vay. Bakın arkadaşlar, belki şuradan bir şey çıkabilir. dokuz, altı, bir, iki, sekiz, dört. Şuradaki kısma gelecektir. dokuz var. altı sayısına bakarsak burayı kapatmış altı sayısı. Yukarıdan da herhangi bir yeri kapatan var mı? Yok. O zaman geçtik. bir var zaten. iki, sekiz, dört. iki sayısı burayı kapatmış. Burayı da kapatmış. Burada da yine bir çözüm yolu yok. Gidelim bakalım. Nereden gideceğiz? Şuradaki boşluğa bir bakalım. Buraya baktık mıydı? Bakmıştık herhalde oraya. Ee, kutucuklar üzerinden nerelere bakarız? Orta kısma hiç bakmadık. Bir de orta kısma bakalım ya. Bir sayısına bakarsak biri bura kapatmış, bura kapatmış, burayı da kapatmış. Buradan ikisi de boş. ikiye var zaten. üç var. dörde bakarsak dört burayı kapatmış, burayı kapatmış. Yine yok. beş sayısına bakarsak beş burayı kapatmış. Başka da kapattığı bir yer yok. altı sayısına bakarsak var zaten. yediye bakarsak yedi burayı kapatmış. Alt taraf zaten tüm boş. Bir yeri eksik yapıyoruz. Nereyi eksik yapıyoruz? Bakalım. üç, yedi, dokuz. üç, yedi, dokuz. üç, yedi, dokuz. Hepsi de çıkmış oradaki sayılarda. Benim gözümden kaçan bir yer var sanırsam. Nere acaba? Ee, birden başlayarak gidiyorum arkadaşlar. bir burada var. Burada var. Burada burayı kapatmış. Buradan burayı kapatmış. Ha, bir sayısını buldum bak. Bir burayı kapatmış. Burayı kapatmış. Bu burayı kapatmış. Bu da burayı. Biri bulduk. Sonra devam edelim. Bir üzerinden birin tamamını bulduk mu? Herhalde bulduk. Bir tek şurada bir eksiklik var. Bir de orta kısımda. Orta kısımda bire bakarsak bulabileceğimiz bir yerde yok. Bir dursun. iki sayısına bakalım. iki sayısına bakarsak eğer gidebileceğimiz bir yerde yok. Sayılar o kadar saçma sapan bir sayılar çıkmış ki ben anlayamadım yani. iki sayısına baktığımız zaman iki burayı kapatsa bu tarafta kapattığı bir şey yok. Burayı kapatsa hadi bu ikisinin yine açık olma ihtimali var. iki burayı kapatsa, iki burayı kapatsa, bu iki de burayı kapatsa oradan da bir yol çıkmıyor.
Şuraya bakalım ya. Yok, oraya da baktık ya. Oraya bakmayalım. Şu boşluklara bakalım bakalım. Şu bir dört boşluğa. bir var. iki yok. ikiyi buraya yazamayız. ikiyi buraya yazabiliriz. ikiyi buraya da yazabiliriz. Olmadı. üç var. dört var. beş yazacağız. beşi e, buraya yazabiliriz. Buraya da yazabiliriz. <laughs> Buraya da yazabiliriz. altı var. yedi. yediyi de her tarafa yazabiliriz. Şimdi ben videoyu durdurayım. on sekiz dakika olmuş. Bunu çözeyim. Ondan sonra e, devam edelim. Ya da istiyorsanız devam etsin. Siz şöyle üç beş dakika ileriye alın. Ben bunu zamanla çözerim herhalde. Şimdi burada arkadaşlar e, dört sayısına baktığımız zaman buraya dört yazmamız gerekiyor. Bir tane dördümüz eksik. E, buradaki dört burayı kapatıyor. E, burada tek boşluk bura kaldığı için buraya dört yazamayız. Burada yukarı tarafta olması lazım. dördü buraya yazdık. bir, iki, üç, dört. Geriye beş sayımız da buraya kalmış oldu. Ee, daha sonra ilerleyelim. beş sayısına baktığımızda burayı kapatmış, burayı kapatmış oldu. Oradan bir çözüm yolu üretebilir miyiz? Sanmıyorum. Şurayı inceleyelim. bir var, iki yok, üç, dört, beş, altı yok. altı sayısını iki tarafa da yazabiliriz. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir de ne var demiştik? iki sayısı. iki sayısını da iki tarafa yazabiliriz. Buradan da bir şey çıkmadı. Şuraya baktığımız zaman bir şey çıkarabilir miyiz? bir yazabileceğimiz tek yer, yazamayacağımız tek yer bura. iki desek iki sayısını kapatan herhangi bir şey yok. üç desek o zaten var. dört, beş, dört, beş sayısı. Ortak olan bir tek altı var. altı zaten yazmışız. Bakalım tek tek bula bula gideceğiz. Yine işlemler üzerinden gidecek olursak arkadaşlar bakın burada yedi olduğu için yediyi buraya yazamıyoruz. Tamam. Burada da bir yedi olduğu için yediyi buraya yazamıyoruz. yediyi ya buraya ya da buraya yazmamız lazım. Oradan da yedi burayı kapatacağı için bu yedi de burayı kapatacak. Alttaki yedi de burayı kapatacağı için yedi sayısını da buraya yazıyoruz. Aslında tam bir şey üzerinden gidiyoruz. Böyle varsayımlar üzerinden gidiyoruz. Biraz zor bir soru olmuş. Öğretmeninizin size bu kadar zor soracağını zannetmiyorum. Ee, yine devam edelim. Oradan ilerleyerek hangi sayıyı bulabiliriz? Bir sayıyı daha bulduk. sekiz üzerinden gidecek olursak sekizin biri burayı, biri de burayı kapattığı için, biri de buradan gittiği için sekiz sayısını buraya bulduk. Daha sonra bakalım sekiz, yedi, üç demiş. üç sayısı var. bir ve altı sayımız var zaten.
E şimdi buradan bir var. iki sayısı burayı kapatmış. iki burayı kapatmış. Ya buraya bura olacak. O yok. üç var. dört sayısı burayı kapatmış. dört sayısı alt tarafta kapattığı bir yer yok. beş sayısına bakacak olursak beş sayısını kapattığı bir yer yok. altı, yedi, bir de dokuz var. dokuz burayı kapatmış. Tamam mı? Bura. Bu dokuz burayı kapatmış. Bu dokuz da burayı kapatmış. Ha, bura dokuzmuş. Bak dokuzun biri burayı, biri de burayı, biri de burayı kapatmış. dokuzun biri bura. Bu dokuz buradan gitmiş. Bu dokuz da buradan gitmiş. Burada dokuz olmuş. O zaman dokuzlar. Burada bir şey var arkadaşlar. Böyle bir dönüm var. O dönümü geçtiğiniz anda hepsi yani çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. ikiye bakacak olursak ikinin biri burayı kapattığı için, biri de burayı kapattığı için iki bura oldu. bir, iki, üç, dört lazım. dört, dört için bir şey söyleyemiyorum. Bir de beş mi lazım? beş lazım. beş için bir şey söyleyebiliyor muyuz? Onun için de söyleyemiyoruz. Buraya bakarsak bir için bir şey diyebilir miyiz? biri yazabileceğimiz bir yer var mı? Yok. iki var, üç var, dört yok, beş yok. altı, yedi için bakalım buraya da. yedi burayı kapatmış. Burayı kapattıysa buradan geldiği yine bir yer yok. Ha bak şurada bir sayı, bak size göstermek istediğim böyle bir şeydi arkadaşlar. Ee, böyle varsa iki boşluklu yerler, buralardan kesinlikle bir sayı çıkabilir. bir, iki var, üç var, dört yok. dördü buraya yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Buraya da yazabiliriz. Daha sonra bir de beş yok. beşi buraya yazamayacağımız için buraya dört yazacağız. Bak beşi buraya yazamadığımız için buraya, buraya beş yazdık. Buraya dört yazdık. Oradan açıldı, artık gideriz büyük ihtimal. beşi buraya yazamadıysak ya da dördü, dördü buraya yazamadık. dördü buraya da yazamadıysak dört tabii ki de bura. Ee, dört, iki, üç, dört, iki, üç sayıları var. sekiz, dokuz sayıları var. Yukarıya ne yazabiliriz? Bir çözüm yok. Şimdi bir lazım. biri buraya yazamayız. biri buraya da yazamayız. Ha, bir sayısını bulduk. iki, üç, dört, beş sayısını nereye yazabiliriz burada? beşi buraya yazamazdık zaten. altı, yedi sayısını yazabileceğimiz, ha yediyi buraya yazamıyorsak yediyi buraya yazdık. beşi de buraya yazdık. Bundan sonra bitmiştir arkadaşlar. Artık kolay bir şekilde gidebiliriz. bir sayısını buraya ve buraya yazamadığımız için biri buraya yazdık. iki sayısını e, buraya yazamadığımız için ikiyi buraya yazdık. üç, dört, beşi de buraya yazdık. Bundan sonra artık gideriz bu yol üzerinden. bir var. ikiyi buraya yazamıyoruz. ikiyi buraya da yazamıyoruz. üç desen üçü üçü buraya yazamayız.
üç oraya da yazamayız. üçü buraya da yazamayız. Şuradan kapattık. Buradan kapattık. Buralardan biri olabilir. dört var. beş desek beşi iki tarafa da yazamıyoruz. Buraya da yazamıyoruz. Tamam, beşi bulduk. altı dersek altıyı buraya yazamıyoruz. Bir de buraya zaten yazamıyormuşuz. altıyı da bulamadık. yedi dersek yedi iki tarafı da kapatıyor. Altta yedi var. Ortada yedi varsa o zaman yediyi sanırsam şuraya yazabiliyoruz. sekiz dokuz var. Tekrardan gidelim. bir, iki dersek ikiyi e, yazabileceğimiz yer yok. üçe bakarsak eğer üç burayı kapattığı için üçü buraya yazıyoruz. dört, beş, altıya bakarsak altıyı yazabileceğimiz bir yer yukarıda yok. Devam ediyoruz. Yukarı tarafa doğru gidelim. Yukarıdan daha kolay bir şekilde bulacağız. bir var. iki yazabileceğimiz yerler dersek ikinin biri buradan kapalı. ikiye bakmayalım. üçe bakalım. üçün biri burayı kapatmış, biri de burayı kapatmış, biri de burayı kapattığı için üçü buraya yazıyoruz. dörde bakarsak dördün biri burayı kapatmış, biri de bu tarafı kapattığı için dördü buraya. beş var. altıya bakarsak eğer e, altı kapanan bir yer sadece bura var. Bunlardan ikisi de olabilir. yediye bakarsak eğer zaten yedi var. sekize bakarsak sekizi iki taraf kapatmış. Burada kapandığı için sekizi de buraya yazıyoruz. Tekrardan ikiye bakarsak yazabileceğimiz bir yer yok. üç, dört bir de altı mı vardı? altıya tekrardan bakarsak eğer e, altıyı buraya yazamadığımız için altı bura, iki bura. Tekrardan aşağı inersek ikiyi buraya yazamadığımız için iki bura, bir, iki, üç, dört, beş, altıyı da buraya yazdık. En son üç, beş yerimiz kaldı. Oraları da yapalım. bir, iki yazacağımız yerlerden biri yok. Ee, bir de dört mü yazacaktık? Onlar da yok. Buraya, ha, dördü yazacağımız yer varmış. Pardon. dördü buraya yazdığımız için buraya yazamayız. dört bura. iki de bura. Buraya geldiğimizde de bir, iki yazacağımız yerlerden e, iki bura. üçe bakarsak üç burayı kapatmış. üç burayı kapatmış. Diğer üç de burayı kapattığı için üçü buraya yazdık. dört, beşe bakarsak eğer beş burayı kapatmış. Burayı da kapatmış. beşi de buraya yazdık. altı, yedi, sekiz zaten buranın da dokuz da buranın. Biraz uzun oldu ama çözümümüz sonuç olarak yaptık. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Aklınıza takılan şöyle bir göstereyim son kez. Bir şey olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.